Çok değerli Bolu halkı, İl Genel Meclisi üyelerimizin bazı sizlere anlatacakları olaylar var. Onlarla ilgili buraya toplanmış bulunuyoruz. Kendilerine, sizlere hitap etmek üzere başkanımızı görevlendirdim. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Saygıdeğer Bolu halkına ve sevgili basın mensubu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Koronavirüs sebebiyle zor günler yaşadığımız bu günlerde yapılan tüm çalışmalar ve sonuçları itibariyle valiliğimize, belediyemize ve İl Sağlık Müdürlüğümüze şükranlarımızı sunuyoruz. Pandemi döneminin başında yapılan çok büyük bir yanlışa atılan imzayla karşınızdayız. Yıllardır Bolu'dan koparılmak istenen Abant ve Yedigöller gündemden hiç düşmedi, bu gidişle de hiç düşmeyecek. Nitekim komşu ilimiz Düzce yıllardır bitmeyen sevdasında Abant'a, Beyköy'ü Samandıra Sinekli Yaylası üzerinden yol açarak kısmen başarıya ulaşmıştır. Karar Nisan ayı ortalarında alınarak Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmış 13 milyon lira gibi bir rakam ile işe başlanmıştır. Karar sonrası yol çalışmaları devam ederken yol kenarında bulunan ağaçlar kesilmek üzere işaretlenmeye başlanmıştır. Saygıdeğer Bolulular, Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis üyeleri olarak Bolu'nun sahipsiz olduğunu ve her geçen gün irtifa kaybettiğinin gerçeklerini açıklamak üzere sizlerle birlikte olduk. Yaklaşık 1,5 yıldır görev yaptığımız İl Genel Meclisi'ne seçilen ve görevlerini eksiksiz yerine getirmeye çalışan üyeler olarak vicdanımızın rahat olduğunun bilinmesini istiyoruz. Zira görev yaptığımız kısa dönemde Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak sizlerden aldığımız yetki ile sizlere layık olmak için gece gündüz çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. 487 köy, 115 mahallemizle ilgili tüm konularda öncelik esaslarına göre yapılması planlanan iş ve işlemlerin tamamını takip ettiğimiz gibi Bolu'nun değerlerine sahip çıktık. Yıllar öncesi temeli atılan ama tamamlanamayan yatırımların gündeme taşıyıp çürümeye yüz tutmuş milyonluk yatırımların hayata geçmesi adına sizlerin sesi olduk. Tarihimizi, geçmişimizi ve gelecek kuşaklara bırakacağımız değerlerimizi gün yüzüne çıkardık, çıkarmaya devam edeceğiz. Şimdi de Bolu'nun markası olan Abant ile ilgili çok önemli açıklamalar yapmak istiyoruz. Geçtiğimiz meclis Gündemine taşıdığımız Düzce Abant bağlantı yolu ile ilgili iktidar kanadından herhangi bir açıklama yapılmaması düşündürücüdür. Yıllardır Abant'ı Düzce'ye bağlamaya çalışan zihniyet adım adım ilerlemekte. Konuya sahip çıkamayan iktidar sahipleri gelişmeler karşısında sessiz kalmaktadır. Bolu Abant arasında hizmet veren yaklaşık 50 işletmede 250-300 arası hizmet elemanı ekmek yemektedir. Beyköy'ü Samandıra Sinekli Yaylası geçiş güzergahı ile bu sayı yaklaşık %20 oranına düşecektir. Bunları açıklamamıza rağmen kimseden tek ses çıkmaması içimizi acıtmaktadır. Yine Abant ile ilgili son olarak Abant'ta İl Özel İdaresi'ne ait, yani Bolu'nun öz kaynaklarıyla kurulan işletmeler maalesef Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne devredilmek istenmektedir. Yapılacak olan devir ile özel idareye ait olan Abant evleri, Göl Gazinosu, Kır Gazinosu ve Köşk Oteli ve belki de köylerimizin satış yaptığı yerler Milli Parklar vasıtasıyla el değişecektir. Yıllık yaklaşık 1 milyon lira gibi kiramız Milli Parklara gidecek, Bolu'ya hizmet olarak gelmeyecektir. Köylerimizde bulunan başıboş hayvanlara sahip çıkamayan, Bolu'nun doğal güzelliklerini karşılıksız üretmeden kendisine rant haline getiren ve vatandaşların korkusu haline gelen köpeklerin dahi rehabilite edip kontrol altına alamayan milli parklar maalesef gelirlerimizi kendi kasasına, genel müdürlüğüne gönderecektir. Milletimizin oyları ile haklarımızı korumak üzere seçilen vekillerimize en başta da Bolu'nun vekili olan Sayın Arzu Aydın'a görev düşmektedir. Sayın Vekilimiz Aydın'ı Bolu'nun sorunlarının ilki adına göreve çağırıyoruz. Yıllardır alınan kiraların Bolu'nun köylerine hizmet olarak döndüğünü çok iyi bilen vekillerimiz, bakan yardımcımız aracılığıyla bu işe dur demelidirler. 1956 yılında Demokrat Parti döneminde çıkarılan kanun ile işletmelerin, daha doğrusu Abant'ın ve Abant gibi birçok milli parkın milli parklara devredilmesiyle bu sonucun doğrulması kabul edilir bir ortamda gelişmemiştir. Abant ile ilgili basın açıklamasını yapacağımız İl Genel Meclisi'nde grubu bulunan tüm siyasi partilerin bilgisi dahilindedir. Açıklamamıza Milliyetçi Hareket Partisi grubu tam destek vermesine rağmen komisyon çalışmaları ve ilçelerde olan Milliyetçi Hareket Partisi arkadaşlarımız gelememişlerdir. Arkadaşlarımızın konunun takipçisi olduklarını, Bolu halkına da selamlarını söylediklerini sizlere iletmek istiyorum. Bolu'ya sahip çıkan Milliyetçi Hareket Partisi arkadaşlarımıza hassasiyetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bolu'yu sahipsiz bırakanlar unutmasın ki Bolu sahipsiz değildir. Sadece görevini yapmayan, yapmak istemeyen, duymamış, görmemiş gibi yapanları göreve çağırıyoruz. Üstelik Bakan Yardımcımız Fatih Metin'in Bolulu olması da vekillerimiz için bir anlam ifade etmiyorsa bizim söyleyecek tek bir sözümüz kalmıyor. Son olarak vekillerimizden isteğimiz ya görevinizi yapın ya da istifa edin. Yerinize gelecek kişiler Bolu'ya mutlaka sahip çıkacaklardır. Bolu halkının takdirlerine sunuyoruz. Saygılarımızla.
Bir genel görüntü.